Almanya'nın savaş başlamadan önce Ukrayna'ya silah yardımını engellemesi gündeme gelmesinin ardından büyük tepki çıkarken, savaş sırasında da bozuk silahları yardım olarak Ukrayna'ya gönderdiği ortaya çıktı. Alman Spiegel dergisinde yayınlanan bir haberde, Ukrayna'ya gönderilmesi planlanan Rus yapımı Strela uçaksavar füzelerinin 35 yıllık ve Doğu Alman Ulusal Halk Ordusu'na ait olduğu, ayrıca yapılan ilk kontrollerde füzelerin çalışır durumda olmadığının tespit edildiği belirtildi. Mühimmatın ateşleme mekanizmalarının oksitlendiği ve füzelerde çatlamaların bulunduğu kaydedildi. Haberde, çalışmayan ve çürümeye terk edilen füzelerin Ukrayna'ya gönderilmesi, federal hükümet için büyük bir utanç ifadeleri ile nitelendirildi. Uçaksavar füzelerinin roketlerinin bulunduğu ahşap sandıkların ise çürümüş halde bulunduğu, mühimmatın yer aldığı depoya askerlerin koruyucu ekipmanlarla girmesine izin verildiği belirtildi. Diğer yandan dünya, Belarus'tan Ukrayna'nın başkenti Kiev doğru ilerleyen devasa Rus askeri konvoyunun görüntülerini konuşuyor. Askeri konvoyun bir şerit halinde, her türlü saldırıya açık şekilde asfalt yoldan ilerlemesinin nedeni de benzer şekilde merak konusu. Rus ordusunun 24 Şubat'ta başlayan işgal harekatının birçok sorunla karşı karşıya kaldığı artık askeri ve savunma uzmanları tarafından kabul ediliyor. Devasa konvoyun da benzer bir planlama ve lojistik problemler nedeniyle bu görüntüyü verdiği ortaya çıktı. 67 kilometrelik Rus konvoyunun tek sıra halinde asfalt yoldan ilerlemesinin nedeni ise Rasputitsa yani çamur mevsimi diye adlandırılan doğa olayı. Rus ordusunun yaşadığı bu zorluk nedeniyle, Kiev giden tek anayolu kullanmak zorunda kaldığı kaydediliyor. Bu da uydu görüntülerine yansıyan kilometrelerce uzunluktaki askeri konvoyun oluşmasına neden oldu. Rus askeri konvoyunun her an Ukrayna ordusunun veya direniş gruplarının saldırılarına açık hale gelmesine de sebep oldu. İngiliz Savunma Bakanlığı da yayınladığı istihbarat metninde, Rus ordusunun Ukrayna'da yaşadığı zorluklara işaret edildi. Kiev ilerleyen 30 kilometrelik Rus askeri konvoyunun, yoğun direniş, mekanik sorunlar ve hattaki yoğunluk nedeniyle ilerlemesini durdurduğu kaydedildi. Sosyal medyada paylaşılan görüntülerde başta Rusya'nın gelişmiş hava savunma sistemlerinden Pantsir S-1 araçları olmak üzere, mühimmat taşıyan kamyonlar ve zırhlı askeri araçların çamurdan çıkamayarak, personelleri tarafından terk edildiği görülmekte. Terk edilen Rus askeri araçlarındaki teçhizatın Ukrayna ordusu tarafından alındığı ve sonrasında araçların imha edildiği görülüyor. Öte yandan Ukrayna Savunma Bakanı Reznikov, 8 günde 10.000'den fazla Rus askerini etkisiz hale getirdiklerini açıkladı.
Ukrayna ordusunun düşmanı birçok yerde durduğunu savunan Reznikov, silahlı kuvvetlerin bazılarına başarılı bir karşı saldırı gerçekleştirdi. Düşmanın son saatlerde Zaporijya nükleer santralini ateşlediği güneyde zor bir durum hala devam ediyor. Ama Kazak bölgesindeki insanların ahlakı öyle bir şeydir ki, işgalciler yenilmeye mahkumdur. Harkiv yenilmez bir kale gibi duruyor. Sumi bölgesi ve Çernihiv bölgesi savaşıyor. Kiev'i kuşatmadan kurtarıyorlar. Ülkenin ve ordunun yönetimi bozulmadığı sürece düşmanın şansı yoktur. 8 günün toplamına göre Rus ordusunun kaybı 10.000'i aştı. En az bir Rus generalin imha edildiği onaylandı. Rus toplumu bu kayıpları hissetmeye ve farkına varmaya başlıyor dedi. Yok edilen Rus zırh ekipmanlarının sayılarının birimlerle değil, tabur ve tugaylarla ölçülmesi gerektiğini aktaran Reznikov, ordumuz, Rus savaş suçlularının barışçıl şehirlerimize ateş açtıkları çok sayıda araca el koydu. Tüm bu mermiler düşmana geri iade edilecek. Biz de kayıpları taşıyoruz. Savaş büyük bir acıdır. Neredeyse her saat başı Rus işgalcilerin sivilleri tekrar katlettiği haberleri geliyor. Çocuklarımız öldüğünde öfkeden kan dökülüyor. Askerlerimiz arasında kayıp var. Sayborglar gibi savaşıyorlar ama göğüslerinde yaşayan bir kalp var. Her biri birer kahraman olarak onurlandırılacak diye konuştu.